Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte buzdolabımı temizleyeceğiz. Çalışan bir bayan olduğum için çok fazla hani dolabın içiyle uğraşamıyorum maalesef. Bugün hadi bir dedim temizleyeyim, biraz düzenleyeyim, toparlayalım. Ve bunu yaparken de sizin de benimle birlikte olmanızı istedim. Umarım videomu beğenip kanalıma abone olursunuz.
Öncelikle SKT kontrolü yaparak başlıyorum. Dolabımı şöyle şeyleri çıkartayım. Kahvaltılıkları vesaire.
Dolap içinde şöyle ben düzenleyiciler kullanıyorum. Hem içecekleri falan da düzenli tutuyor. Dağılmasını, kötü durmasını engelliyor. Hem de rahat ediyorum. Hepsi derli toplu gözüküyor. Şunu şöyle sosluk olarak aldım. Aynı zamanda dönebiliyor kendisi. Şöyle.
Ve sıvı yağımızı da verdim.
Şöyle et suları tutuyorum ki yemeklerde, çorbalarda falan kullanayım diye.
Mis gibi bir tencere yoğurt yaptım. Bunu şöyle koyalım.
Akşamın yemeği. Çalışan bir bayan olduğum için yemeklerimi bir gün, iki gün öncesinden yapıyorum ki geldiğimde hazır bir şeyler bulabileyim. Çünkü vardiya sistemiyle çalıştığım için saatler tutmuyor ve bayağı hani yetiştiremeyebiliyorsunuz. Şu köyden gelen tereyağı. Bayağı sağ olsun kayınvalidemgil beni organik besliyorlar. Ya zaten yeni alınan dolap olduğu için şu anda çok bir kirim, batığım gözük şey olmuyor. Ama tabii ki yine de ister istemez bir kirlenme, bir şey olmuş. Burada yine turşum.
Zaten çekmecelere falan girmeyeceğim ya da yan taraflara falan. Onu da artık başka bir gün yaparım. Şu anda vaktim kısıtlı. Sadece gözüme çok battığı için bir de bir tane bir ürün denemek istiyorum. Onu da sizinlerle paylaşmak istedim. Onu denemek için de şey yapayım dedim. Şimdilik rafları temizleyeceğim. Daha sonrasında da yine boş ya da vaktimin fazla olduğu bir zamanda da yan taraflarını ve diğer iç kısımları da temizleyeceğim. Çünkü oraların da derlenip toparlanmaya ihtiyacı var.
Ürünümüzü şöyle sıkıyoruz.
Tabii buzlanma yani bir şey olmuş. O bayağı şey olabilir. Şöyle bir şeyler çıktı. Şöyle ben sildim. Aslında daha da hani uzatıp şey yapmak isterdim sizlere ama zamanım dediğim gibi kısıtlı. O yüzden ben şimdilik bu kadar yapacağım. Ürünü de denedim. Gayet başarılı. Şimdi de kağıt havluyla ben bu içleri falan kurularım güzelce ne.
Koyduk. Kahvaltımda da şu şekilde aldım çeyizimde. Seviyorum böyle kapaklı ürünleri. Hem ürünler bozulmuyor hem de her şey tık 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 bir arada oluyor. Da kolay oluyor. Hemen çıkart, sofraya ser. Bu da hoşuma gidiyor açıkçası.
Burada işte reçellerim, kayınvalidemin yaptığı aşure falan böyle.
Vakumlu aşure yapıyor benim için. Ondan sonra canımız çektiğinde falan çıkartıp yiyoruz, servis ediyorum. Arkadaşlar benden şimdilik bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese keyifli günler diliyorum.